Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün yeni kahraman.
Az önce bir sürü yenildi, yendik. İnşallah yine yeneriz. Hadi başla.
Zaten ben bir kupa oldum. Abim de 500 oldu. Güzel güzel ilerliyoruz.
Aynen.
Böyle giderse yakında 3000'i buluruz.
Yeni karakter aldık.
Aynen. Ben bugün iki tane mi ne aldım?
Bunu vurayım.
Aynen, ben iki tane aldım. Bir sürü karakter göstermeye çalışacağım size. Büyük ihtimal herkes de var zaten o karakterde.
Hadi.
Hop, yardıma geldim. Aldım onu. Tamam. Gel bunu da alalım.
Tamam. Gel, burada bir adamlar var.
Tamam, onlara bulaşmayalım. Canımız daha az. Senin 4000 daha, benimki 5.
Almadık, almadık.
Al sen onu.
Tamam. Bu arada bir kanalımıza abone olun ya.
Arkadaşlar o da video. Evet, ikimizin de kanalı.
Aynen, Efe'nin kanalı Efehan Karakoç.
Abim kanalı zaten burada.
Aynen.
Abone olun. Aha da ben aldım onu. Çok güzel bir bu karakter
Abo Efe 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 gidiyorum gidiyorum.
aldım. Abi yetiş.
Oo tamam.
Bir tane daha var. Heh.
Ha bir tane daha mı var? Bekle geliyorum.
Öldüm.
Lan. Bunu da videoya şöyle bir. Nerede? Öldürürsem çok güzel olur.
Ben bilmiyorum. Adam öldü, tamam mı? Hani şişeler yandırtıyor ya.
Ha.
Onlara basmışım yanlışlıkla ya.
Sen gel oğlum, yine de belli olmaz. Gel hadi gidelim.
O. Şu an iki kişiler arkadaşlar.
İki kişiden ben bir kişi zannettim.
Ha, bir kişi.
Aha burada burada.
Aa, iki kişi.
Oha oha.
Aldım aldım ben de. Budur. Lan sen öldürmüşsün.
Tamam bitti.
Nasıl oluyor ya?
<laughs> 9 tane kupa aldık.
Güzel. Arkadaşlar bugün şöyle bir kaybetmeden oynayacağız. Ama aynen biz yeni açtığımız haritalarla oynayacağız. Onları oynayalım mı?
Aynen. Tamam gir. Hepsine birer birer.
Ay, kuşatma niye açılmıyor? Bir dakika arkadaşlar. Kuşatma açılmıyor.
Savaş topu yapalım. Bende oluyor. Ben de o yüzden.
He.
Savaş topu.
Hadi başlayalım. O haritaları göstermenize gerek yok o zaman.
Başladık.
Zaten biliyorsunuz herkes 800 kupa vardı. Ama isterseniz gösteririz. Orada benim kanalımda abone olun.
Aynen.
27
Kaçıyorum. Aa. Ben topu almayacağım. Alınca ölüyorum hep. Efe sen de öldün.
yeni öldüm ben.
Ver sağ ol. Efe bana gel, bana gel. Vur şunu.
Lan ben yardıma gelemiyorum.
Gel gel, ben şu adamın yanındayım. Git git, arkandayım, git. At at. Gol.
Ha.
Aynen.
Manuel. Manuel değil miydi lan o?
Manuel Manuel.
Abi ben bunların ağzına ettim şu an.
İyi, çok güzel. Hepsi geberdi. Senin karakter çok güzel ya.
Aynen arkadaşlar. Abi bize göre özel, yani güzel de yani size
Ah be, öldüm. 2-0 ve yendik.
göre güzel değil benim karakter. Çünkü bu oyunu bayağıdır var yani. O yıldız oyuncuyum.
Aa, yıldız oyuncu Efe oldu.
Keşke vs atma olsa. Belki vs atardık abiyle.
Oha! Yendi ondan sonra.
Savaş topu olmasın, hesaplaşmaya gir.
Tamam, savaş topu olmuyor.
Çift.
Bir dakika bir dakika. Elmas kapmaca oynayalım.
Ya elmas kapmacalı. Neyse onu da oynayalım.
Hadi be.
Evet bakalım kim kazanacağız. Ay benimki de. Siz geride kalın, siz elmasları toplayın.
Ben elmas topluyorum zaten. Çık çık çık. Ben geri çıkıyorum.
Tam ben
Dalmayın, hemen dalmayın. Şu an 2-0 yeniyoruz. Dalmayın. Şunu da alayım.
öldüm.
Aa. Yapma. Ben ölürsem gider.
Sen geride kal.
Eyvah, 2-2 oldu. Şunda 2 tane var. Şunu vurun, canı az canı az. Tamam tamam, git al. Gidin alın.
Al sen.
Ah be.
Ölme
Tamam tamam. Öbür bizim adam aldı. Gel gel, dur orada.
Öldüm ya.
Saklan.
Bizim adamı koruyak ya. O ölürse bütün elmaslar gidiyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Ah.
Orada videoya like atın arkadaşlar. Sizin için yapıyoruz böyle videoları.
Like de olur, abone de olur. Bir abone olsanız güzel olur.
Benim kanalda.
Aynen.
Beş.
Oo, dur dur dur. Şunları alıyorum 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 alıyorum.
Lan bunları kim açmış lan?
Gel gel, bende 10 tane var. Ben ölürsem her şey biter. Yanımda dur Efe.
Ağzınıza. Ağzınıza bağladıklar.
Geliyor geliyor Efe.
Lan ben ne yapayım? Bak öldürdüm.
5 saniye, tamam, çok güzel.
Tamam. Ölme, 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 ölme.
Lan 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 lan. Ha tamam tamam.
Oy.
Son anda öldürdüm adamı.
Şimdi hesaplaşmaya gidelim.
Vay, yıldız oyuncuyum. Hesaplaşmaya geçelim. Aha.
Orada biz bu oyunu bayağı oynamak istiyoruz ya.
Aynen.
Size bir sürü karakter göstermek istiyoruz ama işte biz de işte oynuyoruz da.
Çok güzel oyun. Aha, bir şey geldi. Ne olur videoda güzel bir şey çıksın lan. Hadi lan. Hadi. Ay hızına tükür.
Lan!
Efe sen yapacaksın. Çıkmadı ya.
Aynı anda bassaydık olardı. Hadi dur şu hesaplaşma çifti.
Tamam neyse, hesaplaşma.
He artık bunu oynayak da sonra video bitecek.
Aynen. Aynen.
Bir tane daha oynayacağız, sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Belki bir tane de oynarız. Abi sen sandık kır, tamam ben de kırıyorum.
Yardım ediyorum.
Tamam sen onu azaltayım ben.
İnternet.
İnternet. İnternet. Başına çal internetini.
Lan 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 kaç kaç kaç.
Nasıl çünkü? O çok can götürmüyor zaten değil mi?
Götürüyor.
500 falan götürüyor.
Yine de götürüyor.
Abi adam var, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Gördüm.
Oha canım çok az.
Oha oha.
Canım az, canım az, canım az, canım az, canım az. Yardım et, yardım et, yardım et. Öldüm, yardım et, yardım et diyor.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Geldi ki. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Kaçarsın hadi yapacağım.
Ulan lan lan lan.
Boş ver gitti.
Ah be. Neyse kaçıncı olduk? Üçüncü.
Oh, bir el daha atak mı?
4 tane aldık. Aynen. Bir tane daha atalım bundan sonra. Sonra kapat.
Lan ben tekrar oynaya bastım.
Hay senin ben.
Orada karakter mi göstereyim?
Bir dakika.
Birkaç tane karakter göstereyim mi?
Oğlum video uzun olacak. Hadi.
Ama arkadaşlar yani bu da ilk başlayanlar için güzel bir karakter yani. Tavsiye ederim.
Bunda işte 9 tane var. Bende de 5 ya da 4. Ben yeni başladım.
Aynı şekilde. Lan oğlum her videoda söylüyorum.
Ne yapayım? Şimdi derler seninki daha az. Bir vurmuyor ya.
Zaten geçen videoda söyledim. Adam var.
Adam var, adam var. Dur canım dolu değil.
Ya alacağım. Ya internet.
İnternet.
Bana bunu yapma.
Efe yiyor ha şu an. Gel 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 alalım gel.
İnternet çok kötü. Sen git. Senin internet daha vardı.
Gel gidelim gel gel gel.
Aha da aldım. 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 Alamadım. Kaç. Alamadım. Alamadım. Başaramadım abi.
Ah be ananı satayım. Ah be.
Ya.
Ya biz ölmüyorduk ya.
Bir elle oynak mı be ya?
Tamam birinci olana kadar oynayalım.
Tek oynar. Arkadaşlar bu el birinci olacağız. Biz hep birinci oluyorduk ya.
Evet video çekiyoruz hep böyle oluyor. Birinci olalım kapatacağız söz.
Birinci olamazsak hiç.
Allah ki Allah bilir. Aha, gel gel gel.
Burada adam var.
Öldürek.
Sen oradan git, ben öbür taraflarından gideyim.
O canını çok azalttım. Canını çok azalttım.
O zaten o karakter çok uzaktan da almamış o karakter.
Ya internet.
İnternet kadar başına taş yağsın internet.
Lan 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 lan.
Aldım gel.
Geliyorum.
Ya da gel. Sen buraya bir şey dikmişsin ya. Sen orada kal tamam mı?
Tamam.
İkimiz orada kalın.
Ben de bu sandıkları falan kırarım.
Kır. Kır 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 kır.
Arkadaşlar bu el birinci olacağız. Çünkü biz aha hesaplaşma diyor.
İnşallah. Aha gel. Kaç kişi olacak şimdi?
Yanıma gel. 4'er kişilik. Güzel. 6000 canım var. Aha gördüm.
Benim 4000.
Gördüm de dalmayalım hemen.
Hemen dalmıyor.
Aynen.
Geliyor. Arkadaş geliyor.
Gel yanıma gel, yanıma gel. Ama sen git, sen git, canım alan gelirse ölürüm. Ölme.
Lan adam geliyor. Öldür öldür öldür. Tamam çok güzel çok güzel.
Tamam bekle, ben şimdi onun öbürünü bulacağım.
Girme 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 girme.
Tamam. Sen bir yere bak. Gördüysen söyle ha.
Tamam gel gel. Aha.
Aha da gördüm. Gördüm. Gördüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Arkadaşlar aldık.
Aldık.
Sizin için arkadaşlar.
Aynen. Birinciyiz.
O zaman arkadaşlar sonuna gelelim.
Videonun sonuna geldik.
Benim kanalıma da abimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Efehan Karakoç.
Efehan Karakoç açıklamaya koyacağız bu sefer.
Aynen. Başka bir videoda görüşürüz.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.